Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrar maç atacağız. Tekrar S K C Murat'tayız arkadaşlar. Arkadaşlarımı da davet etmeyi unutmuyorum tabii ki. Bugün güzel bir maç geçecek. Tabii gelirlerse. Gelmezseler canlar sağ olsun. Evet arkadaşlar. Öyle bekliyoruz. Gelmediler. Bakalım ne oynayabiliriz. Erancın oynayalım baba ya. Sana zahmet hazır versen. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. En az beş bin like gelirse sevinirim arkadaşlar. Evet, o da sizi öpüyor. F P S tabletinde.
Good luck, mates.
Bu ne lan?
It is showtime.
Evet. Geldi yine. O güzel geçiş. Animasyon bayağı iyi, iyi yapmışlar. Bakalım etkinlik nerede? Cime, evet. Dedektif de izliyor. Hile yapan olursa anında banlanır zaten. Nice. Amerikalı Arabik uçak sahibi. Yetenekli koleksiyoncu. İnşallah öbür ikisinde. Lan onu atlayabilir miydik? Atlayabilirdik lan. Aga be. Yapacak bir şey yok mu? Köprüyü tutuyorlar buradan atlayanlar. Şimdi atlayanlar ise yine gidiyor galiba.
Bir şey yok. Buraya daha az adam atlar.
Efendim?
Dedim buraya daha az adam atlar.
Az önce atlayanlar köprüyü pusuyor galiba. Bak atlıyorlar. Atlıyorlar.
Orayı daha fazla atlamıştır, sana söyleyeyim.
Atlıyorlar atlıyorlar. Hey, buraya bayağı kişi gelecek. Ortaya atlarsak direkt ölürüz. Adamlar yüz yirmi F P S pusuyor. Pusmuyor lan hakikaten. yüz yirmi F P S pusma raşlama arasında.
Bilmeye çalışıyorsun
Benim cihaz yüz yirmi F P S olsa var ya.
Keşke.
Sasuke bile dayanamaz bana. Abartmayayım da.
Aynen.
Ya oynayışımı kıskanıyorsun işte.
Oo.
Daha ne bekliyorsun? Murat ben çok
Oyuna başlamadan önce.
D P Evet M iki yüz. Çok güzel pustuk ya. Has. Ağzımdan çıktı özür dilerim. Hayır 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 hayır. Murat çabuk Murat. Murat canım bir Murat. Murat canım bir. Murat. Murat tut beni Murat. Murat. Ne yaşıyorsun sen? Niye tutmuyorsun beni ya? Niye tutmuyorsun beni ya? Sen görürsün bundan sonra. Adamı öldürüyorsun tamam. Sen de onu bitiriyorsun daha çok Murat. Hı.
Oğlum Mehmet ne yapabilirdim?
Ya tamam adamı öldürdün tamam eyvallah hemen tut.
Seni kurtarsam?
Sen bekliyorsun.
Seni kurtarsam? Kurtaramadım zaten. Diğer adamlar gelecekti, ölecek.
Tamam bir ihtimal vardı. Belki sen o adamı da öldürürdün. Yani. Mesela yani.
Mehmet beni öldüren adam yüz yirmi F P S.
Da valla.
Adam bir hasar veriyor, bir hasar veriyor. A K M ile ee, bir şarja bile sıkmadan beni öldürdü.
Bana pustular. Bir tanesi bana pustu. Video kaydı da dahil. Kanıt da var. Pustu bana.
Oğlum hep tutucular ya.
Oğlum bu modda daha çok pusucu var ha. Fark et, fark ettin mi?
Hmm.
Lan oğlum atladığım yerde adam varmış. Atlayacağım yere. Uzay köprüsü. Aha o A K M'li adam sıkıyor. Adam atladı sandım. Aa en son iki kaldı var.
I need a weapon.
Murat çok lootlanma, öldürürler seni.
Murat gel. Ya senin pusacağın yere. Vallahi pustu. Yemin ederim pustu.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Lan yemin ederim pustu. Ya vuracaktım, elimde silah yok ya. Siz atacaktım oraya. Elimde silah olsaydı bir şans olurdu. Ya yemin ederim bu kadar şanssızlık neden beni buluyor ya? Hakikaten neden beni buluyor? Hı? Sasuke'ye gelsin. Hatta adını sen söyle. Neydi onun adı? Analiz diyen YouTuber var ya. Ona Optimus Prime'ı sarıyorlar. Bir de benim şansıma bak. Benim şansta pusmak ve benzeri şeyler. Benim max şanssızlık böyle, yemin ederim. Ya YouTuber olsan sana araç veriyorlar.
I'm recalling a teammate.
Ben de YouTuber'ım. Ama kimse görmüyor işte. Siz like atmadığınız için.
Thanks.
Like atın ki beni görsünler arkadaşlar. Nice atıyoruz. Overcraftlar mı acaba? Kurmuşsun. Lootumuz gelir. Araç geldi. Nereye geldi? Buldun mu Murat? Buraya yapışkan Murat bir çekil Murat. Diyorlar onu yapınca kapı açılıyor. Yalancılar. Aa, adam yanımıza inmiş. Lazım olur.
This ends now, Megatron.
Adam yanımıza inmiş.
Prime still breathes. How tedious.
Murat.
Oh, ben öldüren adam bunları. Dur bakayım. Fly Punch. Lan lan Megatron geldi lan. Lan oğlum heyecanlanma lan. Lan Megatron geldi. Şansa bakar mısın? Çıksana ben kullanacağım. Murat. Murat bir çıksana. Murat bir çıksana ben kullanacağım. Murat bir çık. Bak ben taktik. Murat bak öyle dursana bir dakika. Dur. Hiç karışma. Bir şey deneyeceğim. Ya çıkamıyorum ki. İndirsene bir. Şunu. Heh, şimdi fırlat lan. İndir indir. İndir yükseltme indir. İndir indir. Oğlum ne yapıyorsun? İndir şunu indir. İndirsen. Ya oğlum yapıyorum yapıyorum. Arkadaşlar siz Optimus Prime'in filmini izlediniz mi? Lan bir in şundan. He. Lan canı gitmiş. Dur enerji çekirdeğini alacağım. Enerji çekirdeği. Nerede enerji çekirdeği? Şurası iki bin sekiz yüz yetmiş. Murat beni takip et, gidiyoruz.
İner misin Mehmet? İner misin?
Ya gel gel, vereceğim, söz vereceğim.
Sana fazla vereceğim.
Söz vereceğim, söz vereceğim. İn. İn, bin bin bin, acil bin. Bin acil bin.
Tut.
İn Murat. Bin bin. Canı gitmez ki, gitmiyor. Bin Murat bin.
Ama bununla gider.
Biner misin Murat?
Ya Mehmet verir misin? Dur dur dur. Yukarı kaldır. Yukarı kaldır. İyice kaldır sonuna kadar.
Kaldırdım. He, iptal et. Yalan söylemişler. İyice ucuna git ha.
Ya.
İyice ucuna git. Ya binsene iki dakika şuna. Allah aşkına bin. Yemin ederim bak. Enerji çekirdeğini alacağım.
I am Megatron. Hala nefes alıyor. Ne acı. Şu enerji çekirdeğini alayım da. Sonra ne yapıyorsam yapayım. Enerji çekirdeği çok lazım olur. Alan içimiz. Gidiyoruz. Uzun bir yolculuk. Evet. Sohbet, et, sohbet edik mi Murat? Ee, işte biz az önce futbol kursuna gitmiştik arkadaşlar. Oynadık falan filan. Ee, ondan sonra biz dokuz sekiz yendik arkadaşlar. Az önce futbol kursundan gelmiştik. dokuz sekiz yendik. Ama adamlar da iyi oynuyor falan filan. Ben de kötü oynadım. Öbür takımda iyi oynadım. Benim cimrilik şaka mı? Arkadaşlar siz şu özelliği biliyor, biliyor muydunuz? Megatron yerinde durunca bir beş dakika falan. Lan.
Prime still breathes. How Prime? You I am Megatron.
Murat sık sık sık. Ne oluyor? Ne oluyor?
The true war begins.
Gel lan. Gel lan Optimus Prime. Gel seni bitireyim. Gel lan Optimus Prime. Nasıl sıkıyorlar? Murat. Adam cin yapıyorsunuz. Ya bu ne? Siz var ya siz.
Please recall me.
Sıkacağım sıkacağım adamlarla uğraş. Ben yanlış yere attım.
Karıncalar var sinek gibi.
Ya.
Hemen geliyor ki yanlarına acaba. O nereden geliyor?
Ya adamlar M G üçlü. Bundan başka yapacak bir şey yok. Neyse canlanma var.
Help!
Geleceğim oğlum.
Please recall me. Got it.
Geleceğim oğlum oraya. Evet.
Mehmet sesim kapalıydı, sana bomba attıklarını söyleyemedim.
Gördüm gördüm, yapacak bir şeyim yoktu.
Tamam Mehmet. Adam ki.
Ya sabır. Bu videoyu çekmem ya. Sileceğim bu videoyu. Lan yeter yeter ya. Ölme bir kere ya.